Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 23. rivayetine geldik. Zor durumda olan borçluya mühlet vermek cenneti kazandırır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlara borç veren bir adam vardı. O hizmetçisine şöyle derdi: Darda kalmış bir fakire vardığında onu affediver. Umulur ki Allah da bizim günahlarımızı affeder. Nihayet o kişi Allah'a kavuştu ve Allahu Teala onu affetti. Bu hadisi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyor. Ebu Mes'ud el-Bedri radıyallahu anh'un rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önceki ümmetlerden bir adam hesaba çekildi. Hayır namına hiçbir şey bulunamadı. Adamın baktılar hiç hayır işlediği bir şey yok. Fakat bu adam insanlarla düşer kalkardı ve zengin bir kimseydi. Hizmetçilerine ya da çalışanlarına darda kalan fakirlerin borcunu affetmesini emrederdi. Aziz ve celil olan Allah, biz affetmeye daha layıkız, onu affediniz buyurdu. Hadisi İmam Nesai, Buhari, Müslim, Tirmizi rivayet ediyor. Hakim ve İbn Hibban'da da var bu hadis-i şerif. Tabi bu imanla beraber salih amel fayda eder. Demek ki bu adam Allah'a inanan birisi ve bununla beraber çok öyle ameli yok. Belki farzları yapıyor, nafileleri yapmıyor. Ama Allahu Teala onun ne yaptı? Affı mağfiret etti. Hadis-i şeriften alınacak dersler: insanlara Allah rızası için borç vermek, alışverişte kolaylık sağlamak salih amellerden biridir. Borçlu zor durumda olduğu halde ona zaman tanımak veya verilen borcun bir kısmını veya hepsini bağışlamak sevabı çok olan amellerden biridir. Zor durumda olan kimseye kolaylık sağlamak kimsenin günahlarının bağışlanmasına ve cennete girmesine vesile olur. İyilik yapan iyilik bulur. İnsanların işlerini kolaylaştır ki Allah da senin dünyadaki ve ahiretteki işlerini kolaylaştırsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kıyamet gününde sıkıntılardan Allah'ın kendisini kurtarmasından hoşlanan kimse borcunu ödeyemeyene mühlet tanısın ve ondan bir bölümünü indirsin buyuruyor aleyhisselam. Bu da İmam Müslim ve Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kimse darda kalan borçluya mühlet verir veya borcun bir kısmını veya tamamını bağışlarsa Cenab-ı Hak o kişiyi Allah'ın gölgesinden başka gölge bulunmayan kıyamet gününde arşının altında gölgelendirir. Borçlunun tahsili için vekalet meşrudur. Bunu öğreniyoruz.
Bazen kulun küçümsediği bir iyilik veya kolaylık o kimsenin günahlarının bağışlanmasına vesile olabilir. Bu yüzden yapılan hiçbir iyilik küçümsenmemelidir. Burayla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.